Herkese merhaba, Mehtaptan Lezzetli Tatlar kanalıma hoş geldiniz.
Bugün birlikte magnolia tarifi yapacağız.
Magnolia tarifimin görüntüsü şahane, kreması da çok lezzetli. Yapılışı da çok basit, evde çok kolay malzemelerle uygulayabileceğimiz bir tarif. Ben e, bu tarifi denettiğim tüm arkadaşlarım, çevrem gerçekten çok beğeniyor tadını ve herkes tarifini istiyor. Sizin de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Mutlaka deneyin diyorum. Kanalıma abone olup zile basmayı unutmayın. Zile bastığınızda yeni tarif eklediğimde size anında ulaşıyor. Magnolia tarifimizin malzeme listesine geçelim. bir kilo süt, iki yemek kaşığı dolusu un, iki yemek kaşığı dolusu mısır nişastası, bir su bardağı şeker, iki yumurtanın sarısı, bir paket sıvı krema, iki paket vanilin, süsleme için meyve olarak çilek kullandım. bir paket bebe bisküvisi veya bir paket yulaflı bisküvi de kullanabilirsiniz. Magnolia tarifimizin kremasının yapılışına başlıyorum. bir kilo sütü orta boy tencereye ekledim. Un ve nişastayı da ekleyeceğim. Çırpıcı yardımıyla karıştıracağım. Yumurta ve şekeri de ekleyeceğim. Ocağın üstüne alacağım. Krema karışımımız kaynayana kadar çırpıcıyla karıştırarak pişireceğim. Kremamız kaynamaya başladı. Bu şekilde kabarcıklar oluşacak. Şimdi vanilyayı da ekleyip çırpıcıyla karıştıracağım. Vanilyayı ekledikten sonra kremamızı ocaktan alabiliriz. Kremayı yarım saat kadar soğumaya bıraktım. Şimdi çırpma kabına alacağım. Bir paket sıvı kremayı ekleyip mikser yardımıyla yaklaşık dört beş dakika karıştıracağım.
Evet, kremamız karıştıkça çok güzel ipeksi bir kıvam alacak arkadaşlar. Bebe bisküvilerini rondodan geçireceğim. Ayrı bir kaba alacağım. Evet arkadaşlar, bebe bisküvilerini rondodan geçirdim. Ayrı bir tabağa aldım. Çilekleri de güzelce yıkadım. İnce ince kestim. Tabakta gördüğünüz şekilde. Kremamı da size göstermek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli, ipeksi bir kıvamda krema oluyor. Mutlaka deneyin. Şöyle hemen göstereceğim size detaylı olarak kremanın ne kadar böyle akışkan, güzel bir kıvamda olduğunu siz de görün istiyorum. Detaylı olarak bu şekilde çektim sizin için. Gerçekten çok güzel bir krema. Magnolia'mızı hazırlamaya başlıyorum. iki üç yemek kaşığı bisküvi alt kısmına ekleyeceğim. Bisküvinin üzerine iki üç yemek kaşığı kremadan ekleyeceğim. Kaşığı kremanın ortasında hareket ettirerek kenarları düzeltebilirsiniz. Bardağın dört bir kenarına denk gelecek şekilde çilekleri yerleştireceğim. Üzerine bir sıra daha bisküvi ekleyeceğim. Üzerine iki yemek kaşığı daha krema ekleyip kaşıkla düzelteceğim. En üst kısma da bisküvi serpip bir tane çileği de böyle üç dört eşit parçaya böldüm. Bu şekilde üzerine yerleştireceğim. Magnolia'mızı yaptık. Tarifimizden altı adet magnolia kup çıkıyor. Şimdiden herkese afiyet olsun. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yeni lezzetli tarif ve yeni dekorasyon videolarım için takipte kalın. Gerçekten sizler için birbirinden şık lezzetli tarifler ve dekorasyon videoları hazırlıyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup zile basmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle, sağlıkla kalın.